Peki öngörülerinizden bir tanesini daha sorayım o zaman. Öcalan terör örgütü lideri, elebaşısı çıkacak mı sizce?
Ben bunun da kolay bir karar olmadığını söyleyebilirim. Hiç kimse bu bir ateştir, ateş bombasıdır. Elini uzatabilecek babayiğit de görmüyorum. Her ne kadar.
Ama umut hakkı dediler. Mecliste
Şimdi ne diyor?
Bahçeli
gelsin.
Bugünkü açıklama ne? Mesela, açıklama ne diyor?
biz size vaat etmedik diyor.
Devlet Bey bambaşka bir şey. Beni diyor kızdırma, şey yapmayın artık diyor. <laughs> Çünkü şöyle bir
Bir geri dönüşün işareti mi bugünkü yaptığı açıklama Bahçeli'nin?
şu anda şöyle
Öyle iddialar var çünkü kamuoyunda.
ben yakın bir zamanda mutlaka onun da olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü tabanları da rahatsız, arkadaşlar da rahatsız. Ya düşünebiliyor musunuz? Bundan birkaç yıl önce ip atıp salonda veyahut da miting alanda o alkışlayanların avuçları patlamıştı. Şimdi aynı avuçlar bu sefer çok farklı.
Gel konuş demek için.
Gel gitmezse ben giderim onunla oturur konuşurum. Önder Apo diyene aynı alkış.
Bu değişiklik tabanını ikna edebiliyor mu?
Hayır.